Sayın seyirciler, yeni bir günün sabahında karşınızdayız. Bugün yirmi dört Şubat iki bin yirmi iki günlerden Perşembe. Yine yoğun bir gündemle ve yeni gelişmelerle karşınızdayız. Rusya-Ukrayna krizi dünyanın hala gündeminde ve bugün de biz bu konuyu konuşacağız. Zaten pek çok yerde görmüşsünüzdür. Yeni gelişmeler var diyorum. Nedir bu? Donetsk ve Luhansk bölgesinin sözde devletlerin e, bağımsızlık kararını onaylamış, tanımıştı Putin değerli seyirciler. Rusya'nın bu hamlesi ne kadar daha ileriye gidecekti merakla bekleniyordu. Acaba Ukrayna topraklarına bir işgal gerçekleşebilir miydi? Tam burada Putin askerlerine e, harekat emri verdi. Öncesinde ise zaten barış gücü altında Donbas bölgesine Rus askerleri gitmişti. Fakat şimdiki harekat emri gelince Donbas'ta bir hareketlilik başladı. Yeni gelişmeler tam olarak bu noktada düğümleniyor. Ee, şimdi tabii dünya tedirginlikle bekliyor. Acaba Rusya nereye kadar gidecek? O cephe hattını geçecek mi, geçmeyecek mi? Ukrayna sınırlarına, gerçi Donbas Ukrayna sınırı ama Rusya burasının kendi alanı olduğunu, kendi bölgesi olduğunu iddia ediyor. Zaten iki bin on dörtten beri devam eden bir karışıklık var. Ee, bu bir nebze kabul edilebilir bir bölge ama diğer yandan tabii ki hukuki olarak Ukrayna'ya ait ve Donbas'ı geçecek mi Rus askerleri, Ukrayna topraklarına girecek mi girmeyecek mi bilmiyoruz. Diğer yandan başkent Kiev'den, e, Ukrayna'nın başkentinden bazı patlama seslerinin geldiği iddia ediliyor değerli seyirciler. Şöyle bir aktaralım. Ukrayna'nın doğusundaki ayrılıkçı liderler Rusya Devlet Başkanı Putin'den yardım istiyor. Donbas bölgesinde ayrılıkçılar var zaten, Rusya'nın desteklediği Rusya yanlısı. Anadolu Ajansı'nın haberine göre Donbas bölgesinin Rusya yanlısı ayrılıkçıların kontrolündeki bölümde Rus ordusuna ait tankların geçişi görüntülendi. Öte yandan Rus askeri araçlarının bulunduğu konvoyun Ukrayna'nın Donbas bölgesinin yer aldığı sınıra doğru ilerlediği de görüldü aynı zamanda. Ve devam eden gelişmeler var. Gece saatlerinde yaşandı bütün gelişmeler ve sabaha doğru hareketlilik daha da çok arttı. Acaba bir sıcak çatışma yaşanır mı yaşanmaz mı? İki ülke savaşa gider mi gitmez mi? Ee, öyle büyük bir savaşın çıkmasını tabii ki hem kimse temenni etmiyor hem de beklemiyor. Böyle bir savaş çıkarsa Rusya karşısında Ukrayna tek başına olmayacak diyor işin uzmanları, e, uluslararası ilişkiler uzmanları. Çünkü Ukrayna'nın bir tarafında da Avrupa, bir tarafında A B D ve NATO da var. Dolayısıyla Rusya'nın Ukrayna topraklarını işgali gerçekleşirse Bir adım atarsa Rusya bu konuda Ukrayna e, yalnız kalmayacak diye düşünüyorlar. NATO'da, A B D'de, Avrupa'da gereken cevabı vereceğini söylüyor. Tabii bu cevap ne olur? Hangi çerçevede olur? Olayların şiddeti nereye doğru evrilir? İşte bütün bunlar da merak konusu. Temennimiz krizin başladığı günden bu yana olduğu gibi gerginliğin daha da artmaması, tansiyonun bir an önce düşmesi ve Donbas'taki bu hareketliliğin Ukrayna topraklarına sıçramaması. Arkadaşlarım az önce Kiev'den görüntüler verdi. Ukrayna'nın başkenti. Halk tabii ki tedirgin değerli seyirciler ve dün Ukrayna'da bir aylık bir olağanüstü halin ilan edileceği açıklanmıştı. Ülkeden çıkanlar da var. Ülkede tedirginlikle, korkuyla bekleyenler de var. Çünkü daha önce zaten bir Kırım işgali ve ilhakı söz konusuydu. Şimdi iki bölge Kırım'la benzer kaderi yaşayacak gibi. Öncelik Putin'in tanıma kararıyla e, başladı. Luhansk ve Donetsk'i, Donbas bölgesindeki. Zaten epeydir bu zamanı kolluyordu büyük ihtimal Rusya, doğru zamanı bekliyordu ve o doğru zaman kendisi için işte bugünlerde Rus yanlısı ayrılıkçılar e, yaklaşık sekiz yıldır bölgede hakimiyet sağlamış ve Ukrayna askerlerinin çoğu çekilmişti. E, tam olarak tanıma kararının ardından da şimdi harekat emri gelince acaba bir ilhak söz konusu olur mu? Kırım'la aynı durumu görür müyüz, görmez miyiz soruları akıllara geldi. Kiev'de durum sakin görünüyor. Patlama haberleri geldi ama tam olarak nerede ne yaşandı bilmiyoruz. Araç trafiği devam ediyor. Ee, sabah sabahın erken saatleri, gün yeni başlıyor Ukrayna'da. İnsanları da görüyorsunuz. Herhangi bir karışıklık ve kaos henüz yok gibi. Ee, dileğimiz Donbas'ın ardından dün paylaştığımız bir cephe hattı vardı. O cephe hattının batı tarafına ve kuzeyine geçmemesi Rus askerlerinin. İlerleyen saatlerde yine konuşacağız değerli seyirciler. Anlatacağız, değerlendireceğiz. Çünkü gündemin dediğimiz gibi ana başlığı bu. Yine Ukrayna'dan gelen görüntüler var. Sokaklar sakin görünüyor. İnsanlar hayatlarına başlamış ve gün normal akışında gibi. Bakalım nereye doğru gidecek? Dediğim gibi günün ana başlığı bu. Rus lider Putin'in askerlere verdiği harekat emri ve Donbas'taki askerlerin ee, hamleleri değerli seyirciler. Konuşacağız.
Günün başlığı bu. Hepinize bu yoğun gündemde olabildiği kadar güzel, huzurlu bir gün diliyorum. yirmi dört Şubat sabahındayız. Yavaş yavaş haftanın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Gerçekten yoğun bir gündemle geçen bir hafta oldu. Normalde Türk siyasetindeki tartışmalar bir haftaya damga vurur, günler boyu konuşuruz ama bu kez dünyanın konuştuğu konu Rusya-Ukrayna krizi bu haftanın gündemi oldu. Aslında iki bin on dörtten beri zaman zaman konuşulan bir konuydu ama bu hafta olaylar zirveye çıktı. Gerginlik zirveye çıktı, tansiyon yüksek. Ukrayna'dan tabii batıya dönük çağrılar var. NATO ile ilgili talepkar tavrı devam ediyor. Ee, Batı yaptırımların ardından şu anda nasıl kararlar alacak, hangi adımları atacak? İşte bunlar da yine dünyada merakla bekleniyor. Ve bu sorun tabii ki sadece iki bölgeyi etkilemiyor. Dünyanın gözü kulağı burada olduğu için dünya piyasaları tedirgin, dünyadaki diğer insanlar tedirgin, bölgedeki insanlar başta olmak üzere tabii ki bir üçüncü savaş, dünya, üçüncü Dünya Savaşı çıkar mı çıkmaz mı korkusu var. Her ne kadar uzmanların görüşü çıkmayacağı yönünde olsa da e, bu bütün insanları tedirgin ediyor. Savaş insanları korkutuyor tabii ki. Dünyanın yakın tarihinde e, pek çok savaş yaşandı. Uzak tarihe gidersek e, yine devletlerin arasında pek çok savaşta milyonlarca, milyarlarca insan hayatını kaybetti. En son İkinci Dünya Savaşı. Nazi Almanyası ile Sovyet Rusya arasında büyük çatışmalara, büyük bir savaşa yol açtı. Kazanan Sovyet Rusya'ydı ama milyonlarca insan hayatını kaybetti. on beş milyon olduğunu söyleyen var, daha fazla olduğunu söyleyen var. Ama şu bir gerçek, sadece altı milyon Yahudi hayatını kaybetti mesela. Yani diyeceğim o ki savaşlar her zaman yoksulları, savaşlar her zaman masumları yok ediyor, öldürüyor ve bölgelerde istikrarsızlığa, e, kaosa yol açıyor ve bu kaos insanlarda büyük bir gelecek kaygısına neden oluyor. Mesajlar, fikirler varsa bekliyoruz. Radyo Başkent'le ortak yayındayız. Saat on buçuğa kadar burada olacağız ve büyük ihtimal zaten bu konunun etrafında konuşacağız. İlerleyen dakikalarda Profesör Doktor Sait Yılmaz uzaktan bağlantıyla bize katılacak ee, ve onunla bu krizin geçmişini, şimdi gerçekleşen olayları ve yarın nereye doğru evrilecek bunları konuşacağız. Ama önce dünden yansıyanlarla başlayalım. Ardından gazete manşetleri ve detaylarla devam edelim. Güne Bakış başladı.
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Ukrayna'nın doğusundaki Donbas'a özel askeri operasyon başlattıklarını duyurdu aktardığım gibi. Putin, Ukrayna askerlerine silahlarınızı bırakıp evinize dönün çağrısı yaptı. Amerika Başkanı Joe Biden bu saldırının getireceği ölüm ve yıkımın tek sorumlusu Rusya'dır. A B D ve müttefikleri birlik ve kararlılıkla karşılık verecektir dedi. Donbas bölgesinde yer alan Kramatorsk kentinde de iki büyük patlama sesinin geldiği duyuruldu. Bu arada Ukrayna'nın başkenti Kiev'den de patlama sesleri duyulduğu haberleri geliyor. Ancak az önce baktığımız gibi Kiev'in merkezi yerler, yerlerindeki sakinlikte e, yine gördüğümüz üzere görüntüleri yansıdı ama hangi bölgede patlama oldu bilmiyoruz. Beyaz Saray Sözcüsü Jen Psaki, A B D'nin Rusya'nın adımlarına sert ekonomik yaptırımlarla yanıt vereceklerini ancak Başkan Joe Biden'ın hiçbir senaryoda Rusya ile savaşmaları için Ukrayna'ya Amerikan askerlerini göndermeyeceğini açıkladı. Rusya'nın her an Ukrayna'yı işgal etme ihtimalinin devam ettiğini belirten Psaki, işgalin ne zaman olacağına ilişkin zaman veremeyeceklerini söyledi. Diğer yandan Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi ülkenin doğusundaki ayrılıkçı sözde yönetimlerin Rusya'dan yardım istemesi sonrası Ukrayna'nın talebi üzerine bugün tekrar toplanıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Senegal'de geçirdiği kalp krizi sonucu şehit olan Koruma Daire Başkanlığı Özel Harekat Şube Müdürü Hayrettin Eren'in ailesine taziye ziyaretinde bulundu. Eren dün son yolculuğa uğurlandı. Senegal'de bir kalp krizi geçirmişti. İzmir'in Karşıyaka ilçesinde aralarında husumet olduğu iddia edilen kişiler arasında çıkan bir kavga var. İki kişi tabancayla yaralandı. Diğer yandan Muğla Datça'da bir minibüste yangın çıktı. Olay yerine giden itfaiye ekipleri yangını kısa sürede söndürdü. Ancak minibüs kullanılamaz hale geldi ve maalesef bir kişinin cansız bedeni çıkarıldı minibüsten. Olayın incelemesi, soruşturması sürüyor. Düzce'de ise sürücüsünün aşırı hız yaptığı otomobilin çarptığı başka bir otomobil orta refüjde bulunan ağaca çarptı. Kazaya neden, neden olan otomobilin de motoru koptu, iki sürücü ise yaralandı. Tokat'tan bir başlık var. altmış iki yaşındaki sürücü park etmek istediği hafif ticari araçla fren yerine gaza bastı, İstinat duvarından düştü. Kazada sürücü hafif yaralandı. Araçta ise e, araçsa düştüğü yerden vinçle çıkarıldı. Maddi hasar meydana geldi. Dünden yansıyanlar bu şekildeydi. Tabii gündemde pek çok başlık var. Ee, daha da fazlası var. Ancak program girişinde bahsettiğim gibi Rusya-Ukrayna krizi gündemde olduğu için bugün bunu daha çok konuşacağız. Gazete manşetlerine geçeceğiz birazdan. Orada da yine dünden yansıyan gecenin getirdikleri haberler de var aynı zamanda. Fakat Gazeteler basıma girdikten sonra e, sabaha karşı yeni gelişmeler mevcut. O gelişmeleri aktarmayı sürdüreceğiz. Şimdi gazete manşetlerine bir bakalım. Dün neler yaşanmış, hangi haberler nasıl yansımış yazılı basına paylaşalım. Radyo Başkent'te ortak yayınımız başladı ve sürüyor. yirmi dört Şubat sabahındayız. Hürriyetle başlayalım. Korkulu bekleyiş diyor. Bir kere daha belirteyim, gazeteler dün basıma girdiği için yeni gelişmeler elbette yok. Düne dair detaylar yer alıyor. Hürriyet'in manşetiyle başlayalım manşet turumuza. Ukrayna'da büyük bir korku var. Tabii ki bu korkuda haklı insanlar. Ateşkes ihlalleri tansiyonu daha da yükseltiyor. Avrupa Birliği Putin'in ekibindeki isimlere yaptırımlar hazırladı. Ve işte krizden son gelişmeler diyor Hürriyet gazetesi. Rusya'nın Donetsk ve Luhansk'a birlik göndermesi üzerine Ukrayna'da kısmi seferberlik ilan edildi. Şu an için genel seferberlik düşünülmüyor. Zaten dün böyle öğle saatlerinde haberler gelmeye başlamıştı. Ee, Donetsk ve Luhansk'a birlik göndermişti. Diğer yandan Ukrayna bu Rusya'nın hareketine karşı bir olağanüstü hal adımı atmıştı. Sanki böyle ayak seslerini dün biraz duymuştuk. Video mesajla Ukraynalılara seslendi Devlet Başkanı Zelenski. Yedek askeri personelin göreve çağrılmasını öngören kararnameyi imzaladığını söyledi. Diğer yandan Ukrayna Kara Kuvvetleri on sekiz ila altmış yaş arası yedek askerlerin göreve çağrılacağını bildirdi. Ukrayna parlamentosunun onayının ardından dün gece otuz gün sürecek OHAL başladı. Biraz da Ukrayna sokakları zaten o yüzden sessiz ve sakin, ancak zorunlu halde dışarı çıkanlar var. Ukrayna'da sivil halka atış eğitimi verilmeye başlandı. Eğitime katılanlar arasında okul çağındaki gençler de var ve halk Lviv'in dışındaki poligonlarda atış talimlerine katılıyor. Daha önce de benzer görüntüleri aktarmıştık. Halkta da e, asker, askerlerin yanında olma isteği de fazlasıyla mevcut kadınlarda, çocuklarda ya da yaşlılarda. Yaşa cinsiyete bakmaksızın onlar da bu e, askeri hareketlilikte yer almak istiyorlar Ukrayna tarafında. Daha önce de tahta silahlarla bazı eğitimler aldıklarını görmüştük Ukraynalıların değerli seyirciler. Hatta çocuklar ve kadınlar da vardı. Ukrayna topraklarına tanklarını sokan Rusya bu ülkedeki diplomatlarını da geri çekiyor. Bu da aslında bir işaretti Rusya'nın Donbas bölgesinde bir harekat düzenleyeceğine dair.
Karşı cepheye ateş eden kim? Rus tankları ve zırhlı araçlarının girdiği Donbas bölgesinde ateşkes sık sık ihlal ediliyor. Bölgede yirmi dört saat içinde bin dokuz yüz yirmi yedi kez ateşkes ihlal edildi. Ancak Ukrayna mevzilerine ateş edenlerin Rus yanlısı ayrılıkçılar mı yoksa Rus birlikleri mi olduğu bilinmiyor. Putin, diyaloğa açığız ama çıkarlarımız ve güvenliğimiz müzakere edilemez yanıtını verdi. Diyalog ve diplomasi kanallarını sürekli açık tutuyor Putin ama bir yandan da tabii ki bu işgal ya da hareket, harekat tarafını da kendi içinde saklı olarak tutuyordu Rusya ve hareketlilik başladı Donbas bölgesinde ama bir yandan da diyalog söylemlerini tekrar ediyor Putin. Devam ediyor haber. Yeşil Adamlar Doğu Ukrayna'da. Beyaz Saray Sözcüsü Psaki, Rus askeri üniforması yerine kamuflaj giydikleri için Yeşil Adamlar olarak nitelenen silahlı kişilerin Ukrayna'nın doğusuna yayıldığını öne sürdü. Yeşil Adamlar iki bin on dörtte Rusya'nın Kırım'ı işgaline de katılmıştı. Ve dediğimiz gibi Kırım benzeri bir durum olacak. Yani bir ilhak söz konusu olabilir iki bölgede. Avrupa'dan yaptırım listesi. A B D Başkanı Biden, Kuzey Akım iki projesine ve yetkililerine yaptırım uygulanacağını açıklarken A B'nin listesinin detayları netleşti. Hesapları dondurulacak isimler arasında Savunma Bakanı Şoygu, Dışişleri Sözcüsü Zaharova da var. Putin Batı dünyasını kenetliyor diyor Sedat Ergin. Putin ilhak stratejisiyle Batı dünyasında uzun yıllardır benzeri görülmemiş ölçüde bir dayanışma ruhunun ortaya çıkar, çıkmasına yol açtı. Rusya'ya uygulanacak yaptırımlar konusunda A B D ile A B arasında belli bir eşgüdümün işlediğini söylemek mümkündür diyor. E, Avrupa için, Batı için rakip ve e, karşı güç tek olunca gerginlikler ya da diğer polemikler, tartışmalar göz ardı ediliyor ve e, Avrupa ile A B D birleşebiliyor. Çünkü onlar için e, de, tırnak içinde kullanıyorum, düşman Rusya. Tabii böyle, böyle bir düşmanlık yok ama iki tarafta zaten uzun yıllardır devam eden, yani A B D ve Rusya tarafında, Avrupa'yı çok belki buraya dahil edemeyiz ama A B D ve Rusya arasında ilişkiler zaten soğuk bir şekilde, gergin bir şekilde devam ediyordu. Ee, Trump döneminde de zaten böyleydi. Biden dönemine geldiğimizde yine bu ilişkilerin soğuk seyrinin devam ettiğini görebiliyoruz değerli seyirciler.
Ve Hürriyet'e de yansımış. Sedat Ergin de işte bu konuda e, Batı'nın Rusya karşısında bir araya geldiğini söylüyor. Diğer yandan dünya buz adam Putin'e kilitli diyor. Putin tavrı soğuk bir lider değerli seyirciler. Geçen günlerde Fransa Cumhurbaşkanı Macron'la Rusya'da yaptığı toplantıyı ekranlara getirmiştik. Her yerde gördünüz. Devasa bir masa vardı aralarında, yaklaşık altı metrelik, ama daha sonra bu masayı başka görüşmelerde de kullandı. Yani Macron'a özel değildi. Ee, ve oldukça rahat tavırları vardı. Putin aslında liderliği döneminde her zaman bu rahat tavırları sergiledi ve kendine güvenen bir yapısı var. Bunu oturuşunda, el hareketlerinde, konuşmasında, yani mimik ve jestlerinde görebiliyoruz. Kendinden oldukça emin. Zaman zaman doğadan fotoğraflar da paylaşıyor Putin, spor yaparken ya da e, hayvanlarla bir aradayken verdiği pozlar da var. Eski bir istihbaratçı, judodan buz hokeyine spor tutkunu, cep telefonu kullanmayan, kritik kararları yüzme havuzunda alan soğukkanlı bir profil Vladimir Putin, bahsettiğimiz gibi gerçekten soğukkanlı bir lider. Ve işte Putin'e dair hikaye var, geçmişine dair. Haşarı bir öğrenciydi. En sevdiği dersler tarih ve Almancaydı. Çocukluk hayali olan K G B'de çalıştı. Ve bunu gerçekten istemiş. Masasında bir ekran ya da bilgisayar bulunmuyor. Hayatta en büyük korkusu zehirlenmek olduğu için hiçbir ikramı kabul etmiyor. Aynı zamanda siyah kuşak sahibi judoda. Ve judoyu otokontrol, anda kalma, rakibinin artılarını ve eksilerini görme açısından hayat felsefesi olarak benimsiyor Putin. Ve tabii şaşırtan kareler geliyor onun hayatına dair de. Özel hayatı hakkında az şey bilinen Putin zaman zaman ilginç fotoğraflarla dünya karşısına çıkıyor. Bunlar aslında dünyaya ve diğer liderlere verdiği bir mesaj. Aslında gövde gösterisi yapıyor Putin. Bakın güçlüyüm ee, ve hem siyasi anlamda güçlüyüm hem bireysel olarak güçlüyüm e, tavrını fazlasıyla ortaya koyuyor bu karelerde. Kimi zaman yarı çıplak kaslı vücuduyla bir at üstünde, kimi zaman orman yürüyüşünde, kimi zaman da buz pistinde pozlar veriyor Rus lider Putin değerli seyirciler.
Hürriyet'te sürmanşetten Putin'e dair bu detayları aktarmış. Soğukkanlı bir profili var Vladimir Putin'in. Tabii ki uluslararası ilişkilerde, iç politikada soğukkanlı olmak oldukça önemli. Her ne kadar diğer liderler için bu çok rahatsız edici olsa da soğukkanlı insanlar ee, daha doğru kararlar verip verebiliyor kriz anlarında, panik zamanlarında. Çünkü panik yapmadan olayın gerçekleşmesini izleyip sonuca odaklanıyorlar. Nedenleri belirleyip, zaten böyle değil midir? Nedeni belirlersiniz, sorun nerede bunu tespit edersiniz ve çözüme odaklanırsınız. Olayları tekrar etmekten ya da tekrar tekrar konuşmaktan ziyade. Soğukkanlı insanların tavrı bu yüzden biraz daha böyle çözüm getirici olabiliyor. Ancak o kriz anlarında panik yaparsanız farklı ve hatalı kararlar verebiliyorsunuz. Putin'in profili tam olarak böyle değerli seyirciler. Hem kendi gücüne güveniyor, hem ülkesinin gücüne, hem askeri gücüne. Ekonomik olarak öyle büyük bir ülke olmadığını söyleyelim. Güçlü bir ülke değil. Ee, ülkenin gayri safi yurt içi hasılası bir virgül dört trilyon dolar. Evet, ekonomi kötü. Tabii hep söylüyoruz, güçlü olmak için ekonomik, siyasi ve e, savunma alanlarında güçlü olmak şart ya da tam bağımsızlığı söyleyebilmek için. Rusya'da ekonomi zayıf ama tarihi, geçmişi oldukça güçlü. Diğer yandan savunma sanayini biliyoruz. İşte S dört yüzleri oradan aldık. Şimdi S beş yüzlerin çalışması devam ediyor bölgede. Ee, hem Sovyet Rusya'dan hem de öncesinden gelen bir savunma alanındaki güçlülük durumu var, kuvveti var Rusya'nın. Ee, zaten tarihteki akışını da biliyoruz Rusya'nın. Osmanlı Devleti ile sık sık karşı karşıya da gelmişlerdir. Ancak Ekim devrimi gerçekleştikten sonra Türkiye ile ilişkiler biraz düzelmiştir değerli seyirciler. Sonrasında Nazi Almanya'sıyla yine karşı karşıya geldiği bir tarafta var Sovyet Rusya'nın. Ama şu döneme geldiğimizde bu geçmişten gelen izleri reddetmiyor Rusya. Zaten Putin'in yaptığı açıklamada, yaklaşık bir saat süren açıklamada da bu tarihten izler vardı. Hatta bu iki bölgenin Sovyet Rusya sebebiyle e, Rusya topraklarından çıktığını iddia ediyordu Putin ve tarihten örnekler vererek o toprakların Rusya'ya ait olduğunu iddia ediyordu. Şimdi bu iddia doğrultusunda biraz daha hareket ediyor gibi.
Yani geçmişiyle, tarihiyle, savunma sanayiyle, asker gücüyle, coğrafyasıyla güçlü bir ülkeden bahsediyoruz, bahsediyoruz. İşte bu nedenle de istediklerini çok rahat bir şekilde gerçekleştirebiliyor, meydan okuyabiliyor Putin. Liderler karşısına geçtiğinde e, gayet böyle rahat tavırlarla, o soğukkanlı tavrıyla e, siyasi açıklamalarını yapabiliyor, ilişkilerini yürütebiliyor dış politikada ve iç politikada. Aynı zamanda inatçı bir lider. Bu yüzden de Batı oldukça temkinli Putin karşısında. Yani hadi Rusya bu bölgeyi işgal etti, karşısına Ukrayna tarafına askerlerimizi gönderelim, bir sıcak çatışma yaşansın fikrinde değil hiçbir taraf. Hatta yaptırımları da gördünüz. Ben A B D Başkanı Joe Biden'dan daha ağır açıklamalar, daha sert açıklamalar bekliyordum ya da Avrupa'dan keza böyle. Ama e, bence hiç de öyle olmadı. Zaten uzmanların görüşüne baktığımda hem ekonomi tarafında hem uluslararası ilişkiler tarafında öyle yaptırımların çok da sert olmadığını düşünen e, çokça insan var.